Merhaba değerli dostlar. Genelde kitaplarımda ve çalışmalarım içinde çok fazla dualar, zikirler, esmalar ve ayetler oluyor ve insanlar hep soruyor. Neden kişisel gelişimle duayı kombine ederek anlatıyorsun? Farkı ve etkisi nasıl olacak diye. O yüzden duanın gücüne bir göz atalım istedim. Bunlar kitabımda da var. Dua aynı zamanda şifadır. Kur'an zaten şifanın ta kendisidir. Sadece onu okuyarak ve anlayarak, idrak ederek hayatınızdaki binlerce sorunu kesin olarak geride bırakabilirsiniz. İnsanda iradeyi güçlü kılan sırların hepsi duanın içinde. O yüzden insan olarak gücüm nedir, ben aslında hayatta nereye kadar gidebilirim? Bunu duaların içinde keşfedebilirsiniz. Dua okuduğunuz anda bütün aura, sistem, enerji temizleniyor. Daha nurlu, daha ışıklı olayların hepsine daha farklı bakabilen bir bireye kesin olarak dönüşüyoruz. Bütün bakış açınız değişeceği için istedikleriniz, istemedikleriniz, çektikleriniz, artık çekmedikleriniz duaların ardından, özellikle o verdiğim zikirlerin ardından farklılaşacaktır. Daha derin bir insana dönüştükten sonra çok dua okuyan insanlarda bazen yanlış kişiler onların hayatını terk eder ve o kişilerin arkasından gitmemek gerekiyor. İnsanların enerjilerini daha net keşfedebilirsiniz. Çünkü sezgi de artıyor dua ve zikirlere, esmalara sarıldıkça. Ne iyidir ne kötüdür, kimden ne gelir gibi e, sezgi kapasitesi farklılaşır. Dua edene Allah daha çok vesile edecektir. Başka konuları manevi varlıklar tarafından korunma katsayınız melekler gibi artacaktır. Hırs, öfke gibi blokaj yaratan enerjileri geride bırakacaksınız. Hak ve helal olan daha çok size çekilecek. Duada zaman koyulmaz, aceleci olunmaz, tek muhatabının Allah olduğu bilinir ve bu tevekkülle hareket edilir. Allah her yerde olduğu için duam duyuluyor mu, kabul oluyor mu diye düşünmüyor olmanız gerekiyor. Şüphe ve tereddüt katılmaz. Çünkü duanın muhatabı olan Allah zaten mutlak güçtür. İstediği her şeyi verme gücü onda zaten vardır. Endişe haliyle veya sadece hırslar, amaçlar için dua edilmez. Tedavileri de destekleyen dualarda zamanın ve mekanın ötesine geçeriz aslında. Büyük bir güçle işbirliği yaparız. Hangi konuda dua ediyorsak onu aslında hızlandırırız ve özellikle dua sembolik olarak kapıyı çalmaktır. Bir yere girmeniz için mutlaka e, kilidi bilmeniz, kapıyı bilmeniz gerekir. Bu bir şifredir ve buna başvurulur. Sonsuz güç sahibine başvurma özel bir sığınmadır ve dua bu anlamda çok değerlidir. Kalıcılığı artırır ve tevekkülü destekler. Suç ve gafletten uzaklaştıran dualar zararı da engeller. Eğer dua ile çok fazla meşgul oluyorsanız hayatınızdaki tüm frekanslar değişecektir. O yüzden kişisel gelişimle ilgili konuları anlatırken dualardan da fayda görmeyi tercih ediyoruz. Kombine etme sebebim buydu. Umarım faydasını görürsünüz.